Yumurtamızın beyazını bir kaba alıyoruz. Bunu çırpıyoruz. Arkadaşlar bunu böyle kar gibi olana kadar çırpıyorsunuz. dört yumurta sarısına bir bardak şeker ekliyoruz ve bunu çırpıyoruz. üç dört dakika bunu çırpıyoruz. Üzerine ılık yarım çay bardağı su ekliyoruz. Bir su bardağı tepeleme un, bir tane kabartma tozu, bir tane de şekerli vanilin ekliyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Kar haline getirdiğimiz yumurta beyazımızı bu karışımımızın içine ekliyoruz. Kar gibi cidden. Şimdi bunu yavaşça karıştırıyoruz. Hızlı karıştırmayın. Yumurtanın beyazı söner. Karıştırdığımız kek harcını borcamımıza alıyoruz. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırınımızda otuz beş kırk dakika bunu pişiriyoruz. Hamur gelmiyorsa evet olmuş. Bunu alıyoruz fırından. Geldik tatlımızın sütlü şerbetini hazırlamaya. Tatlımızın ismi trileçe. Yani üç süt demek. Ne bu üç süt? Manda, keçi, inek. Gittik İnköy'den manda sütü bulduk. Köyden keçi sütü, inek sütü getirttirdik arkadaşlar. Tatlının orijinal halini yapıyoruz. Siz derseniz manda ve keçi sütü bulamam. O zaman bir litre inek sütüne bir bardak şeker, bir kutuda sıvı krema eklerseniz yapabilirsiniz. Dombey sütü. Bizim köyde dombey diyorlar. üç yüz elli mililitre keçi sütü. üç yüz elli mililitre de inek sütümüz var. Bunun üstüne de bir bardak şeker ekliyoruz. Şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Evet, kekimizin kenarlarını bıçak yardımıyla borcamdan ayırıyoruz kolayca çıkarak. Tepsiye ters çeviriyoruz. Şimdi bunun kenarlarını düzlüyor. Evet, pastamızı geri buraya aldık. Kekimizin sütlü şerbetini de veriyoruz. Bunu buzdolabında iki buçuk üç saat dinlendireceğiz arkadaşlar. Pastamız sütünü çekecek. Sonra süslemesine geçeceğiz. Pastamızı iki buçuk saat dinlendirecektik ama benim kolum kırıldı. O yüzden bir gün dinlendirdik. Bir gün dinlendirmek daha iyi olur tabii ki. Şimdi krem şantimizi üstüne tatlımıza tarak çekiyoruz. Bunlar milyoncularda bir liraya satılıyor. Bulabilirsiniz. Tarak çektiğimiz trileçeyi on beş dakika buzlukta bekletiyoruz. Buzlukta dinlendirdik arkadaşlar. Bunun üstüne karamel sosunu kendimiz yapmaya hiç gerek yok. Gidin bir marketten alın karamel sosunu.
Bekle biraz. Bekle. Bekle. Toparla bir dur.
Lan! Ne yaptık lan? Nazar değdi, nazar.
Şimdi buna ileri geri çizgiler veriyoruz gençler. Bismillahirrahmanirrahim. Videoyu beğendiyseniz beğenin. Instagram'dan takip edin. YouTube'dan abone olun. Yorum atın. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya Rabbim. Orucuz.